Bir inanan için aslında kendisini hiç kimsenin görmediği, bir kameranın, bir polisin, bir askerin görmediği yerde de bu eylemi yapabilmesi, işte orada yaratıcı devreye giriyor.
Değil mi?
Boom, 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 boom. Gonna shoot you right down. Right all your
Yarattığımız sanal bir karakterin e, yarattığı sorunlar bize mi aittir?
home with me.
Yoksa o simülasyonun bir parçasına mı havale etmeliyiz?
Mm-hmm. I love to see
Yani görünüyorum, o halde varım.
Hı hı.
Postmodern dünyanın işte temel ifadelerinden bir tanesidir. Yani bizim aynada göremediğimiz varlığı bize bakışlar lütfedecektirler.
when you talk like that, you knock me dead.
Günahın sanalı olur mu demiş. Olur mu Kasım?
Olur herhalde. Niye olmasın?
Olur mu?
Tabii.
Tabii ki olur, niye olmasın yani.
Peki.
Bence zina dediği gibi Emre'nin daha iyi bilir ama zina dediğiniz konu cidden iki kişi aynı ortamda olunca oluyor yani falan. Öbür, öbür türlü şeyler yani flört etmek zinaya bayağı zor giriyor. Yani o da bayağı bir bayağı bir zor bir yorum yani.
Yani, yani flörtün de sınırı önemli. Dediğiniz gibi sadece yazışmak, yani mektuplaşır gibi yazışmaksa yani bunda niye zina olarak tanımlansın ama
Hı hı hı. Mesela iki evli insanın ya da evli bir insanın böyle flört etmesi internette ev, yani bir ihanet sayılır mı?
Yani biraz
tabii,
Dini
tabii tabii yani tabii
tabii, tabii.
şeyle sayılır.
tabii.
Tamam. Değil mi?
Onu onu diyorsan tabii öyle.
Tamam.
Yani.
Hey, baby, hey, baby, walk and talk.